Şimdi de asal sayıların devamı olan bir konu, bir sayının bölenlerinin sayısı nasıl bulunur? Bunu anlatacağız. Şimdi önce kolay bir örnek üzerinde gösteriyorum. 12'nin bölenleri. Şimdi 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 12. Bunlar nedir? Pozitif bölenler. O zaman eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6, eksi 12. Bu da nedir? Negatif bölenlerdir. Negatif olan bölenlerdir. Toplam bölen sayısı dersek bunların hepsinin toplamı kadar olacak. Zaten ne kadar pozitif bölen varsa o kadar da ne vardır? Negatif bölen vardır. Şimdi bölen sayısı bulurken nasıl bir yol izliyoruz? Şimdi 12 asal çarpanlarını ayırdığımızda 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1'dir. Şimdi 12'nin bölenleri ya 2'nin ve 3'ün kuvvetlerinin çarpımından oluşur. Yalnız burada x'e vereceğimiz değer 2'yi geçemez. Y'ye vereceğimiz değer de 1'i geçemez. Yani 0 ya da 1 olur. Şimdi permütasyon konusundan hatırlayalım. X'in değeri 3 farklıysa y'ye verebileceğim 2 farklı değer varsa o zaman 6 farklı ne olur? Durum oluşur. Yani şurada kuvvetleri yazarken aslında nereden faydalanıyoruz? Permütasyondan faydalanıyoruz. 6 farklı durum oluşur. Bakın şurada da zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani burada aslında şunu yaptık. 2'nin üzerine 2 yazdık. 3 üzeri 0 yazdık. 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 2 üzeri 0, 3 üzeri 1 gibi durumları ele almış olduk. O halde bunu şimdi formül haline getirelim. Bir A sayısı asal çarpanlarına şu şekilde ayrılabiliyorsa, ben burada üçlü için gösteriyorum. Bunu genel olarak düşünebilirsiniz. Genel olarak. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? A, B, C. Bunlar ne olacak? Birbirlerinden farklı asal sayı olacak. İkincisi X, Y, Z. Bunlar da nedir? Doğal sayı olacak. Daha doğrusu pozitif doğal sayı olacak. Pozitif doğal sayı olmak üzere pozitif Bölen sayısı şöyle bulunur. Hani x'e vereceğimiz değerler, A'nın üstüne yazacağımız değerler nereden başlayacak? Sıfırdan başlayacak. 0, 1, 2, x'e kadar gidecek. B'nin kuvvetleri 0, 1, 2, y'ye kadar gidecek. 0, 1, 2, z'ye kadar gidecek. O zaman burada kaç tane durum var? X artı 1. Burada y artı 1. Burada da nedir? Z artı 1 durum var. Ben aynı anda hem A hem B hem C'ye kuvvet yazacağım. Dolayısıyla 3 işi birlikte yaptığım için x artı 1 çarpı y artı 1 çarpı z artı 1 olur. İşte şu işlem bize neyi veriyor? Pozitif bölen sayısını veriyor. O zaman bir bu kadar da ne olacak? Negatif bölen olacak. O halde bunu 2 ile çarparsak o zaman neyi bulmuş oluruz? Tüm bölen sayısını bulmuş oluruz. Örneğin 180 sayısının pozitif bölen sayısı nedir? O halde önce ne yapıyoruz? 180'i asal çarpanlarına ayırıyoruz. Mesela 18 çarpı 10'dur bu. 3'ün karesi, 2'nin karesi, 5'in birinci kuvveti gelir. Yani oluşacak bölenler 3, 2 ve 5 asallarını kullanarak oluşturabileceğimiz şeyler. 3'ün kuvveti 2. Bunu bir arttırırsak 3. 2'nin kuvveti 2. Bunu bir arttırırsak 3. Burası ne olacak? 2. Bu da kaç yapacak? 18 tane ne vardır? Pozitif bölen sayısı vardır. O zaman 18 tane de ne vardır? Negatif bölen sayısı vardır. O zaman 36 tane ne vardır? Bölen sayısı vardır. Mesela demin verdiğimiz örneği de düşündürürsek o zaman bölenlerin toplamı kaç yapar? 0 yapar. Çünkü herkesin bir kendisi bir de eksilisi var. Ama asal olmayan bölenlerin toplamı. Bunu bulmak istediğimizde şimdi asal olanlar kim? 3, 2, 5. Asal olmayan dediğine göre bunları kullanmayacağım. Bunları kullanmadığım zaman bunların eksilileri ne yapacak? Kalacak değil mi? Eksileri yalnız kalacak. Dolayısıyla toplamı da ne olur? Eksi 10 olur. Son söylediğimizi biraz açacak olursak 180'in bölenleri örneğin 1, 2, 3, 4'e bölünür, 5'e bölünür, 6'ya bölünür, 7'ye bölünmüyor, 8'e bölünmüyor, 9'a bölünüyor. Bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi burada bunların bir de negatifleri var. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, ve eksi 9 şeklinde ne yapıyor? Devam ediyor. Bunları topla diyor bana. 0 yapacak. Ama asal olanları kullanma derse o zaman, yani şunlar hariç derse o zaman bu ve bu. Başka asal bölen yok. Dolayısıyla kim boşta kaldı? Bunların toplayınca 0 yapanı yok. Şunu yanlış gösterdim ben sonuncuyu. Nedir? Bunların yok. O yüzden toplamları eksi 10 yapar. Şimdi 240 sayısının bölenlerinin kaç tanesi, 240 sayısının bölenlerinin kaç tanesi çifttir? Çift sayıdır yani. Şimdi 240'ı ayıralım. 240 10 24 çarpı 10. 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1, 5 üzeri 1, 2 üzeri 1. O zaman 240 nedir? 2 üzeri 4, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1'dir. Şimdi oluşacak bölen çift olacaksa 2'nin kuvvetini 0 alamıyorum. 1, 2, 3, 4 alabilirim. 3'ün kuvvetini de böyle bir sorun yok. 5'in kuvvetinde de böyle bir sorunumuz yok. O zaman 2'nin kuvveti için 4 farklı seçenek varken 3'ün kuvveti için 2 farklı, 5'in kuvveti için 2 farklı seçenek var. Bu da kaç oldu? 16 olur. Evet, tabii bizim burada bulduğumuz 16 nedir? Pozitif bölen. 16 tane. Şimdi kaç tane bölen dediğimize göre o zaman ne alacağız? 32 alacağız. Çünkü negatifleri de var. Mesela 360 sayısının pozitif bölenlerinin kaç tanesi tek sayıdır? 360 sayısının pozitif bölenlerinin kaç tanesi tek sayıdır? Burada da yine aynı şekilde 36, 10 nedir? 2'nin karesi buradan da 1 geldi 3. 3'ün karesi 5 oldu. 5'in kuvveti kaç olacak? 1 olacak. Bir yanlışlık var mı? Bakalım, yok. Şimdi tek sayı olacaksa o zaman bunun anlamı da şudur. 2'nin kuvveti 0 olacak demek. 3'ün kuvveti 0, 1, 2. En fazla 2'ye çıkabiliyoruz. 5'in kuvveti de 0, 1 olabilir. O zaman 2'nin kuvvetini bir farklı şekilde, 3'ün kuvvetini 3 farklı şekilde, 5'in kuvvetini de 2 farklı şekilde belirleyebiliyoruz. O zaman 6 tane pozitif tek sayı vardır. Bölen olarak. Mesela 360 sayısının Pozitif bölenlerinin kaç tanesi 6'nın nedir? Katıdır diyelim. Şimdi 360'ı demin ayırmıştık. 360 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1'den oluşuyor. Şimdi 6'nın katı olacak. 6 nedir? 2 çarpı 3'tür. Yani alacağın her bölende 2 ve 3 mutlaka olacak. Bunu nasıl garanti edersin? 2'nin kuvvetini 0 almazsın. 1, 2, 3. Zaten en çok kaç alabiliyorsun? 3. 3'ün kuvveti içinde 1, 2. 5'in kuvvetinde böyle bir sıkıntımız yok. Orada nedir? 0, 1'dir. Buradan nedir? 2'nin kuvvetini 3, 3'ün kuvvetini 2, 5'in kuvvetini de 2 farklı şekilde 18 tane ne vardır? Pozitif bölen 6'nın nesidir? Katı. Şimdi 13'ün karesi artı 26'nın karesi artı 39'un karesi, işte buna A dersek A'nın pozitif bölen sayısı nedir? Burada ne yapmam gerekiyor? Bunu önce bir çarpım haline getirmem gerekiyor. 13 kare parantezini aldığımızda 1, 26, 2 çarpı 13'ten ne gelecek? 4. 39, 3 çarpı 13'ten oradan da bir 9 gelecek. Yani 13'ün karesi çarpı burası ne yapıyor? 14 yapıyor. Asal çarpandan ayırdık. 2 üzeri 1, 7 üzeri 1, 13 üzeri 2. Pozitif olan bölen sayısını sorduğum için kuvvetleri birer arttırıp çarpıyorum. 12 tane pozitif bölen vardır. Bir de şöyle bir soru yazalım. 6'nın küpü çarpı 10'un karesi. Bunun negatif bölen sayısı nedir? Evet, şu an tabanlar asal değil. Tabanları asal hale getiriyorum. 2 üzeri 3, 3 üzeri 3, 2 üzeri 2, 5 üzeri 2. 2 üzeri 5, 3 üzeri 3 ve 5 üzeri kaç olacak? 2. Evet, burada kuvvetler istediğimiz hale geldi. Daha doğrusu tabanlar asal oldu ve ortak böyle asal oldu ve birbirinden farklı oldu. O zaman 5'i bir arttırdım. 6 çarpı 4 çarpı 3 olacak. Neyi bulduk? Negatif bölen sayısıdır bu. Evet, bir başka örnek, en küçük 80 olmak üzere pozitif bölen sayısı 3 olan kaç tane doğal sayı vardır? En doğal sayı kaç tane, kaç n sayısı vardır?
Şimdi pozitif bölen sayısı kaç olacakmış? 3. Normalde biz n'i işte a üzeri x, b üzeri y gibi hale getirip kuvvetleri bir arttırıp çarpacağım. Yalnız burada 3'ün bir esprisi var. Nedir? 3. Yani çarpanı yok, asal. O zaman demek ki n sayısı tek bir sayının yani a'nın x'inci kuvveti biçiminde olması gerekiyor. Ve burada a ne olacak? Asal olacak. O zaman x artı 1 kaç olacak? Kaç eşit olacak? 3'e. Yani x eşittir 2 olacak. Demek ki aradığımız sayılar nasıl olacak? A üzeri 2 biçiminde olacak. Yani ne anlıyoruz bundan? Bir asal sayının karesi biçiminde olacak. Şimdi 80'den küçük bir asal sayının karesi biçimde yazılabilen kim var? 64 var. 49 var. Sonra 36 var. Sonra 25. Bu şekilde devam edersek 16, 9 ve 4 var. Hatta 1 de var. AB iki basamaklı bir sayı olmak üzere pozitif bölen sayısı 6 olan kaç AB sayısı vardır? Evet, AB iki basamaklı bir sayı olmak üzere pozitif bölen sayısı kaç olacakmış? 6. Şimdi pozitif bölen sayımız 6 ise demek ki AB sayısını ben işte x üzeri n, y üzeri m şeklinde yazdım. Kuvvetleri bir arttırıp çarptığımda kaç oluyormuş? 6 oluyormuş. O zaman n artı 1 çarpı m artı 1 ne olacak? 6 olacak. Başka ne olabilir? Tek parçadan da oluşabilir değil mi? İkili olsa böyle olacaktı. O zaman x üzeri n biçiminde ise o zaman n artı 1 bu sefer kaç olacak? 6. 3 çarpanı varsa yani x üzeri n, y üzeri m, z üzeri t biçiminde ise o zaman n artı 1, m artı 1 ve z t artı 1 kaç yapacak? 6 yapacak. Evet, burada üçlü olması mümkün değil. Çünkü 6'yı çarpandan ayırdığımızda 3 tane çarpan elde edemiyoruz. N'i 0 almak zorunda kalıyoruz. O zaman önce kolay olan şununla başlayalım.
N kaç olacak? 5. O zaman AB sayısı bir asal sayının nesi olacak? 5. kuvveti olacak. Şimdi asal olup 5. kuvveti 2 basamaklı olan kim var? 2 üzeri 5 var. 3'e baksak 3 üzeri 5 nedir? Geçiyor. O zaman buradan gelecek tek sayı kaçtır? 32. O zaman neye bakıyorum? Şu koşulu sağlayacak. O zaman yazacağım sayı yani AB sayısı mesela işte birinin kuvveti 2, birinin kuvveti 2'ye 3. O zaman birinin kuvveti 1, birinin kuvveti ne olacak? 2 olacak. Yani AB iki basamaklı sayısı x çarpı y kare biçiminde olması gerekiyor. Evet, bu koşulu uyan sayılar tabi biraz daha fazladır. Bunlar tabi x ve y'nin de asal olduğunu unutmayalım. Şimdi yazabileceğimiz kim var? Mesela x'e 2 verdim. Y'yi 3 aldım. Karesi. Bu kaç geliyor? 12. İşte 12'nin pozitif bölen sayısı pardon 18. Başka ne olabilir? 2 aldım. Asal sayı alacağım. 5'in karesi. Bu da ne yapacak? 50 yapacak. Yani sayılardan birisi bu. Devam ettim. 2 çarpı 7'nin karesi. Bu da kaç yapıyor? 98. Bundan sonrakiler iki basamaklı olmayacak. Şöyle de olabilirdi. Yani 3 ile başlayabilirdi. Yani 3'ün birinci kuvveti 2'nin karesi olabilirdi. Bu da kaç yapar? 12. Başka ne olabilir? 3'ün birinci kuvveti 3'ü almayacağım. Tabanlar farklı olduğu için 5'in ikinci kuvveti. Ne yaptı bu da? 75 yaptı. Olabilecek durumlardan biri de bu. Mesela bir sonraki 7'nin karesi 3 ile çarptığında geçiyor. O zaman yazabileceğimiz sayıları bile bulduk. Kimdir? 18 var, 12 var. Nedir? 32 var, 50 var. Başka ne buldum? 98 buldum. 75 buldum. Bunun dışında tabii daha şey de var. 5 ile yazabileceklerim var. Mesela 5 çarpı 2'nin karesi. Bu da kaç yapar? 20 yapar. Yani buraya bir de 20'yi ekleyebilirim. Başka 5 çarpı nedir? 3'ün karesi. 3'ün karesi değil mi? Bu da nedir? 45'tir. Mesela sayılardan birisi de 45'tir. Bundan sonra bakıyorum. 4'ün karesi olsa 4 alamıyorum. 5'in karesi olsa geçiyor. Evet, asal sayı olarak kim kaldı? 7 kaldı. 7 çarpı 2'nin karesi. Bak bir tane daha çıktı. Neymiş? 28. Başka yazabileceğim 7 çarpı 3'ün karesi olsa 63 mü? O zaman bir de 63 var. Bundan sonraki 5'in karesi ne yapacak? Geçecek.
195 0 0 şeklinde gidiyor. En basamaklı sayısının asal olmayan bölenlerinin sayısı 236. Şimdi bu sayı neymiş? En basamaklıymış. O zaman 195 çarpı 10 üzeri n eksi 3'tür. Doğru mu? Evet, 195'i çarpanlarına ayırdığımızda 5'e böldüm. 10 ne yaptı? 3 yaptı. 15, 45, 9 mu yaptı? Evet, 3'e bölünür. O da 13 mü oldu? 13. Değil mi? O zaman şuradan ne geliyor? 5 üzeri 1, 3 üzeri 1, 13 üzeri 1. Ayrıca 10 da asal değildir. 2 üzeri n eksi 3, 5 üzeri n eksi 3. Burada aynı tabandan 2 tane olmayacaktı. 2 üzeri n eksi 3. 5'leri ne yapacağız? Birleştireceğiz. N eksi 2, sonra işte 3 üzeri 1 ve 13 olacak. Evet, işte burada ne yapıyorduk biz? Kuvvetleri 1 arttırıyorduk. Kuvveti 1 arttırınca n eksi 2. Kuvveti 1 arttırınca n eksi 1. Kuvvet 1 arttırınca 2. Kuvveti 1 arttırınca ne yapacak? 2. Bir de ne diyordu? Asal olmayan. Peki burada asal olan kim var? Asal olan 2, 5, 3 ve 13. O zaman 236'ya bu 4 taneyi de ne yapmamız gerekiyor? Burada bunları çarptık. Tabi çarpı 2 dersek kime eşit olacak? 240 eşit olacak. Şuradan 240 yapıyor. Yani şunun başındaki olacak. İşte şimdi kaça eşit? 240'a. O zaman şunlar ne yaptı? Sadeleşti. N eksi 2 çarpı n eksi 1 eşittir. Ne oldu? 30 mu oldu? Evet. 30 oldu. O halde ardışık iki sayının çarpımı küçük olan 5, büyük olan 6 olacak. N o zaman kaçtır? 24 çarpı 15 üzeri x ifadesinde 1 ve kendisi hariç pozitif bölen sayısı neymiş? 78. N kaçtır? Asal çarpanlarına ayırdık. Pozitif bölen sayısı 78'di. Burada 1 ve kendisi hariç dedi. Evet, 78'e işte 2 tane de bunları ekleyince toplam bölen sayısı, pozitif bölen sayısı 80 oluyor. Dolayısıyla kuvvetleri birer arttırdık ve çarptık. Yine şurada ne geldi? Ardışık iki sayı geldi. X o zaman 3'tür. Evet, şimdi bir de şöyle soru tiplerimiz var. Onlardan çözelim. N artı 33 bölü n artı 1. Burada ifadesi bir tam sayı Olduğuna göre n kaç farklı değer alır? Evet, yani bu ifade bir tam sayı oluyormuş. Yani n artı 3 n artı 1'e tam olarak bölünüyormuş. Burada n artı 33, pardon. Şunu n artı 1 artı 32 diye yazabilirim. Buradaki n artı 1 hem bunun hem de bunun ayrı ayrı paydasıdır. 1 artı 32 bölü n artı 1. O zaman n artı 1 sayısı 32'nin böleni olmak zorunda. 32'nin kaç böleni var? İşte bu nedir? 2 üzeri 5'tir. Dolayısıyla 6 tane bölen var. O zaman bu her bölen için bir tane durum çıkacak karşımıza. N'in değeri de ne olacak? 6 tane olacak. Bu pozitif için geçerli. Yalnız bu çıkarma, yani tam sayı dediği için o zaman ne yapacağız? 12 tane olacak. Evet, bir de biz uyduralım. Mesela 3x eksi 2y eksi xy eksi 40 eşittir 0. X, y eleman n olmak üzere kaç farklı x virgül y tam sayı ikilisi vardır? Şimdi burada da fonksiyonlarda karşımıza çıkıyordu bu tip yapılar. Buradan direkt yorum yapmamız mümkün değil. O zaman birini yalnız bırakalım. Örneğin 3x eksi 40, diğerlerini karşıya atarsak x eksi y 2y. O zaman 3x eksi 40 eşittir y parantezinde x artı 2. O zaman y eşittir 3x eksi 40. Hatta şunu artı diyelim de sonra soruda bir sıkıntı yaşamayalım. Evet, paydaya da ne gelecek? X artı 2 gelecek. Yine bunu basit kesir haline getirmeye çalışıyorum. İki tane yöntemimiz var. Paydanın kendisini şuraya yazarsın. Çarpı 3. 3 kere 3x artı 6 geliyor. O zaman şurası ne olacak? 4 mü olacak? 34 olacak. Burası da nedir? X artı 2. Burada paydamız x artı 2 her ikisinde olduğu için 3 artı 34 bölü x artı 2 olur. 3 zaten tam sayı olduğuna göre buranın ne olması gerekiyor? Daha doğrusu doğal sayı olması gerekiyor. O zaman 34'ün Bölenleri. Şimdi 34'ün bölenleri nedir? 1 var, 17 var, 2 var. 2'yi unuttum. Bir de kaç var? 34 var. Yani bunun anlamı şu. X artı 2 1 olabilir, 17 olabilir, 2 olabilir, 34 olabilir. Şimdi 1 olamıyor çünkü doğal sayı demişiz, sağlamıyor. 2 alırsak 0 yapar, sağlar. O zaman buradan şunlar x'in alacağı x artı 2'nin alacağı değerler. O zaman x'in alacağı değerlerde 2 çıkartırsan 15, 2 çıkartırsan 0 ve 2 çıkartırsak ne oluyor? 32. X'e verebileceğimiz değerler bunlar.